Ben burada şehit olmuş bir askerin elini resmettim. Elinde açan çiçek de askerlerin elinde açan çiçeği temsil etmek.
Cumhuriyetimizin ikinci asrında büyük ve güçlü Türkiye hedeflerine ve Çanakkale ruhuyla her alanda kutlu hedeflerine doğru emin adımlarla ilerlemeye devam edeceğiz. Bu vesileyle 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin 110. Yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatanımızın bütünlüğü için hayatlarını feda eden tüm kahramanlarımızı rahmet ve minnetle anıyor, aldığımız her nefesin şehitlerimizin verdiği son nefes sayesinde olduğunu belirterek sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Kurşunlar yağmur gibi yağıyor. Patlama sesleri hiç dinmiyor. Aç kalmaya razıyız. Susuz da kalırız. Ama morfinsiz çok zor.
Evladım, senin bir kolun eksik. Bu halde cephedekilere yük olursun sen.
Dur hele muhtar, ne söylersin sen? Ben bir eksiklik görmüyorum. Aksine yüreği vatan sevdasıyla çarpan bir aslan var burada. Şunu unutmayın. Bir aslan yaralı olsa da aslandır.